Evet. Gördüğünüz gibi burası İstanbul'un tarihi Aydos Kalesi. Surların üstünde geziyoruz şu anda. Çok müthiş bir şey ya. Çok güzel yere kurulmuş bir kale. Çok beğeniyorum. Dediğim gibi her zaman hayalimdi buraya çıkmak. 20 senedir ben buraya çıkmayı planlıyordum. 20 sene fırsat bulamadım. Nasip fırsat bugüneymiş. Aksine ben de geldiğimde burada restore çalışması vardı. <clears throat> Rica ettim. Etrafını video çekebilirsin dediler. Zaten o yapabileceğim bir şeydi. Onu pek umursamadım. Daha iyisini yapmalıyım dedim. Direkt kaleye hedef girmeliyim dedim. Ve girdim çok şükür ama şu an aşağı inmek istemiyorum. Hava sıcak. Ne çıkacağı belli olmaz. Ayaklarımda korunaklı ayakkabılar yok. Normal yazlık ayakkabım var. Yılan çıkabilir. Toprak kızardığı için yılan içeride kızışıyor ve dışarı çıkmak istiyor. Dışarı atmak istiyor kendini. Ve kızgınlığını bizden de çıkartabilir. O yüzden böyle şeylere gerek yok. Bence burası çok güzel. Da burası ne amaçla kuruldu? Yani ne amaçla kuruldu derken kurulma amacı zaten belli. Şehri yani olan bölgeyi korumak amaçlı ama burada herhangi bir barınak veyahut da sığınak görmüyorum. Yani belki de şu yeşilliklerin altında sığınaklar vardır. Otlar şimdi üstünü kapatmıştır. Burada merdiven var çünkü. İlla ki muhtemelen bir şey vardır burada. Bu tarafa doğru giden bir mağara gibi veyahut da bir oda gibi. Taşlarla örülmüş gene bu şekilde. Oda gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum burada yaşam alanı var mıydı? Sadece buraya nöbet için mi geliyorlardı? Gözetleme için mi burası kullanılıyordu onu da bilmiyorum. Mevziler zaten belli. Mevziler var. Yalnız bu arada manzara çok güzel. Bu gördüğünüz tepe, bunun bir bu kadar daha yüksek tepesi var üstünde. Görünmüyor şu anda. Orası İstanbul'un en yüksek zirve noktası dediğim gibi. Şu anda eteklerine kurulmuş bir yer yani burası. Geziyoruz bu şekilde. Set halinde geliyor zaten böyle. Yani yuvarlak içinde yuvarlak gibi düşünün burayı. Şöyle içeri doğru bir girelim ya. Girmiştim hala o kadar. Şurada yanlış görmediysem mezar taşı mı o ne ya öyle? Bakacağım ben ona.
Bu neymiş burada böyle? Merak ettim. Yanılmıyorsam eğer burası kalenin tam orta noktası galiba. Çünkü bütün meyiller buradan ayrılmaya başlıyor. Sağa sola, öne arkaya olan meyiller buradan kopmaya başlıyor. Şimdi basmayalım, mezar falan vardır. Bunlar ne olduğunu çözemedim ben hala. Taşlar falan mevcut burada. Mermer taşları ama dolu, içi dolu. Semboller mi var burada? Ne var burada? Taşların şekilleri kurdele gibi duruyor. Papyon gibi takılmış gibi sanki böyle. Mermer direği. Çok güzel bir yermiş. Gerçekten. Evet arkadaşlar, güvenlik arkadaşları ve çalışan belediye personellerimizi, Sultanbeyli Belediyesi personellerimizi daha fazla zora sokmadan bölgeyi terk edelim. Kendilerinden bir 10 dakikada olsa izin aldık. <coughs> Elhamdülillah. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok güzel bir yer. Herkesin gelmesini tavsiye ederim. Ve şu anda bir çalışma ortamı var. Burayı restore yapacaklar ama ben bu haliyle kalsın isterim. Tabii ki de gene değerli personel arkadaşlarımız, belediye arkadaşlarımız daha güzel görünümlü bir çalışma yapmak için elinden geleni yapıyorlar ama ben ne olursa olsun özünün bozulmaması taraftarıyım. Aslı neyse böyle kalsın istiyorum. Bir vatandaş olarak, bir kişi olarak, birey olarak bu şekilde istiyorum ama tabii ki de daha güzel olabilir. Gene de fırsatı var yani. Çok güzel gerçekten. Yani buraya gelip görmenizi isterim. Restore bitmeden eski halini gözünüzde görüp bir heyecanlı yaşamanızı isterim. Videoyu kapatmayacağım. Yüksekten atlayıp geçeceğim. Yalnız bu atladığım yüksekliği ben kendime güvendiğim için yapıyorum. Ben kendime güveniyorum diye herkes kendisine güvenmek zorunda değil. Kimse risk almasın. Ben bunun sporunu yaptığım için başarabileceğime inanıyorum. Herkes başaramaz. Kimisi başarır, kimisi başaramaz. Allah vergisi olan bir şey bu. Ben çok beğendim gerçekten.
Bu videoyu yayınlayacağım. Bu arada bugün ayın 21'i, özür diliyorum 22'si, 22 Nisan 2021 tarihindeyiz şu anda. Şurayı da merak ettim. Şurayı da bir göstereyim size. Burası neymiş, içinde ne varmış onu çok merak ettim. Şuradan merdivenler var. Belki de yıllar sonra, asırlar sonra merdivenlere ilk basan benim yani, bilmiyorum şu anda durumu. Yalnız burada fark ettiğim kadarıyla ayak izleri var. Çünkü yeşillikler ölmüş burada. Evet, buranın içi bayağı bir derin gibi görünüyor. Evet, ben de şu an şaşırdım bayağı. Oo, iyiymiş. Burada göl gibi bir şey var. Bak buradan böyle bir şey olduğunu bilmiyordum mesela. Burada herhalde su kuyusu veyahut da insanların zamanında su ihtiyacını gidermek amaçlı yağmur suyu veyahut da kar suyunun toplanıp birikildiği yermiş burası herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum ki helal olsun zamanında böyle bir şey yapma projesini, aklı fikri nasıl düşünmüşler, nasıl yapmışlar. Zaten ben her zaman şunu savunmuşumdur. Teknoloji insanların beynini körelten bir kavramdır bana göre. Neden diye soruyor olacaksanız, teknoloji olduğu için insanların kafa rahat. Örnek veriyorum size, bir çizim yapacaksınız, bir proje yapacaksınız. AutoCAD, Solid programı veyahut da NX programları kullanılıyor. Hiç uğraşa gerek kalmıyor. İnsanlar beyin gücünü yormuyor. Ama teknoloji yokken imkansız olduğu için böyle bir şey yapmak, bu sefer insanlar beyin gücünü kullanmak zorunda kalıyor. Beyin gücü insanlara bu projeyi yaptırabiliyor mesela. Böyle şeyler yaptırabiliyor, insanlara ilginç şeyler yaptırabiliyor. Zaten dediğim gibi yani gelecekte olan her şey eskiye yönelik olacak. Eski projeleri, eski kafaya göre yönelik olacak. Çünkü artık insanlar yeniliklerden sıkılacak, eskiye dönmek isteyecek. Geçmişi arayacak. Ben bu şekilde olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar. Bu videoyu izleyip de beğenen herkese teşekkür ediyorum. Like atmanıza gerek yok. Bu videoyu ben beğeni kasmak için yapmadım. Hayallerimi, 20 yıllık istediğim şeyi yani buraya çıkmak istediğimi söylemiştim. 20 yıllık istediğim şeyi yayına ve görüntüye aldığım için, kaydettiğim için sizinle paylaşmak istedim sadece. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şuradan da atlarken inerken böyle bir çekeyim de. Bari arabaya gidene kadar videoyu devam ettirelim. Evet, şu an burası kamerada belki nasıl görünüyor bilmiyorum. Buradan atlayacağım yer yaklaşık olarak 3 metre. Hadi bakalım. Bismillah. Hoppala. Birinci aşamayı geçtik. Sınavı geçtin kardeş.
Cehennemde de iyi yer kazandın mı dayı diyor. Bunu diyen tabi Kerpeten Ali. Burası da 2 metrelik bir yer hemen hemen. Hop, buradan da atladık. Evet, arabamıza geçelim. Ve yolumuza devam edelim. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.